Herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler Sahipsizler dizisini severek takip edenler öncelikle videoyu beğenmeyi unutmayın. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak. Devran'ın sevgilisi Azize'yi görecek. Tabii ki de önümüzdeki bölümlerde Devran'ın sevgilisi Azize'yi gördüğü anda tabii ki de Devran'ı daha da çok kıskanacak. Aslında Azize'yi köylü bir kız olarak fark ediyor ama Azize'nin güzelliği karşısında gerçekten çok etkilenecek ve dediğim gibi Devran'ı kıskanmaya başlayacak. Önümüzdeki bölümlerde Devran ve sevgilisi arasında Azize yüzüne gerginlik yaşanacak. Bu da tabii ki de ben Devran'ın Azize'ye karşı olan ilgisinin daha da artacağını düşünüyorum. Ve tabii ki de Azize'yi hiçbir şekilde rahat bırakmayacak ve her şeyine karışacak. Hatta kardeşlerinden bile görüştürmemeye çalışacak. Önümüzdeki bölümlerde Azize ve Devran arasında sık sık gerginlik yaşanması bekleniliyor. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Sizler de Azize artık mutlu olsun, Faruk'la evlensin isteyenler videomuzu beğenmeyi, sayımızı senariste göstermeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda, analizimizde görüşürüz. Sağlıcakla kalın.